Arkadaşlar bizim gemiye geldik. Baba burada ne yazıyor?
Orada ne yazıyor? Diyor ki bak, e, bu gemi diyor Almanya'da üretilmiş diyor. Bu Nusret Mayın gemisi gerçeği. Çanakkale Savaşı'nda e, bu gemiyle denize mayın döşemiş oğlum askerler. Askerlerin döşediği mayınlarla düşman gemileri batmış. Savaştan sonra gemi jilet fabrikasına satılıyormuş. Burada belediye satın almış, buraya getirmiş gemiyi.
Niye getirmiş?
Aa, işte insanlara e, hatıra olarak kalsın diye oğlum millete.
Kıymasın, kıymasınlar diye mi?
Sonuçta evet.
İnsanlar düşüneyiz.
Bak böyle etrafına bir havuz yapmışlar ama içinde su yok. Havuzun içine koymuşlar gemiyi.
Niye? Niye?